Derince İlçe Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından önceki akşam ilçe genelinde şüpheli araçlar ve şahıslara yönelik gerçekleştirilen şok uygulamalar kapsamında oldukça hareketli dakikalar yaşandı. Yapılan şok uygulama sırasında uygulama noktasına yaklaşan bir ticari taksinin yolcu koltuğunda oturan kişi aniden araçtan inerek koşmaya başladı. Durumu fark eden polis ekipleri hemen harekete geçti. Polis ile yaşanan kısa süreli kovalamaca sonunda polis kaçan kişiyi yakaladı. Gözaltına alınan kişinin gerçekleştirilen üst aramasında üzerinden nörolojik rahatsızlıklar ve ağır tedavisinin yanında uyuşturucu madde amacıyla da kullandığı bilinen 89 adet hap ele geçirildi. Şüphelinin kimlik kontrolleri esnasında ise Kocaeli Ağır İmalat Masası'nca kasten öldürme suçundan 12 yıl 22 ay 20 gün kesinleşmiş hapis cezası ile aranan Mutlu Kavşut olduğu belirlendi. Emniyette tamamlanan işlemleri sonrası sevk edildikleri adli merciler tarafından tutuklanarak cezaevine kondu.